Vurduk.
Kafana 3 2 1. Tor düştü.
Aldım 10.
Patla. Aldım 10K. Oyna Z. Oyna Z. Almadım. Şimdi almadım hala. 10K almadım. Oyna kafana Z. Fırfır yap birliği. Birliği fırfır yap. Birliği fırfır yap. Birliği fırfır yap. Birliği fırfır. Döv diğer birliği. Diğer birliği. Diğer birliği. Diğer birliği. Diğer birliği. Arkan geliyor. Arkanı dön. Birliğe koş. Koş birliğe. Koş koş koş. Kafasına torment düş. Bir patla önüne. Aldım 10K. Patla önüne.
Tam neredesiniz?
Patla önüne. Patla.
Geleyim ben de oraya.
Dardayız kanka, dardayız. Kafana Z tara. Geri gel Z tara. Bak bizi geçme.
Aldım 10.
Geri gel derken kafana Z tara yani. Kafana Z tara. Kafana Z tara. Kafana Z tara. Kafana Z tara. Aldım 10K. Kafana Z tara. Kafana torment düştü. Patla kafana, patla kafana, patla kafana, patla kafana, patla. Z tara kafana, kafana Z tara, kafana Z tara, kafana Z tara.
Aldım 10.
Mirkan tekniğini aldım. Z tara kafana. Z tara. Mirkan orada oynanmaz. Önümde oyna. Aldım 10K.
Körüm kör.
Kör olduğunu biliyorum. Oyna Z'den. <clears throat> Önüme Z oyna.
Kaldırtma kaldırtma.
Önüme Z oyna. Önüme Z oyna. Önüme birliği bırakma. Birliği bırakma. Birliği bırakma.
Tek.
Birliği bırakma. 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 Bırak oğlum, nasıl elimi kırıyor bu amına kodumun çocuğu bu kadar. Aldım on.
Aldım 10. Kür.
Kafana Z tara, kafana torment düştü. Patla kafana, patla kafana, patla.
Tek.
Patla patla patla. Dön patla, mana çektim, patla. Patla.
Aldım 10.
Kanka şu var ya şu elimi öyle bir kırıyor ki. Parası düştü, bırakma. Malis düştü, bırakma. Koş önüne Z'den, kafana torment düştü. Kafana torment 2 bir tor düştü, patla.
Tek. Amına koyayım. Geçtim.
Aldım on. Oyna Z'den kafana, arkanda okçu var. Arkanda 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 oyna.
Gelme gelme lan. Var gel.
Oyna oyna. Tamam önüne dön, önüne dön.
Var gel.
Önüne dön. İki partiden fazla var kanka. Kafana Z tara. Geçme bizi, kafana Z tara.
Arkadan bir şey de darlıyor. Devam et.
10.
Aldım o kafana Z tara, kafana Z tara, kafana Z tara.
Kür.
Z tara, okçular arkaya geçti ama ona göre bir anda arkaya koşacağız Ömer. Kuvveti bana gel.
Hazır.
Tekrar aldım.
At Esma gel bana.
Ömer'e resken tol, Ömer'e resken tol, patla Ömer'e torlu patla.
Aldım 10.
Patla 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 patla. Z tara, Z tara, Z tara. Gel birliğe, birliğe gel süperli, birliğe gel. Gel birliğe süperli Maris. Birliği bırakma, BP pres bu. Bırakma, öndekine koş, öndekine koş, öndekine parası bırakma. Bırakma, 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 bırakma.
Ölür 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 öldü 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 öldü.
Koş önüne birliği, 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 birliği.
En soldaki en soldaki.
Bırakma birliği, birliği bırakma, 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 bırakma.
Magesi yok magesi yok magesi yok ölür o.
Bırakma, bırakma. Arkana kaldırdı birliği dön. BP dön, BP dön. Parası düştü, kafasına torment düştü. Patla kafana. Patla, patla, patla. Birliği kes, birliği kes, birliği kes. Kes birliği kaosta. Birliği kes, kes, birliği kes, kes, kes.
İlerideki BP'ye birlik hazır.
Kes, kes, kes. Lan şunu kessenize içindekinizi. Kes şunu.
Ürk geldi ırk geldi ırk geldi.
Malisli. Hazır. Önüne koş, önüne koş. Torment düştü. Patla önüne.
Kür. Aldım 10.
Oyna Z, Z tara aldım o bende.
Kalır bu.
Z tara, Z tara. Mana çektim. Z tara arkandan birliğe dön.
Arkadaki BP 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 evet.
Dön birliğe, birliğe dön. Parası düştü. Bırakma. Bırakma, bırakma. Kaldırdı BP'ye dön. Birliği Malisli bırakma. Bırakma, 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 bırakma. Kafana 3 gibi torment düştü. Arkana hazır. Dön et o birliğe. Birliğe devam et, birliğe devam et. Birliğe devam et.
Birli öldür lan öldür vur.
Öldü, öldü, öldü. Birliğe devam et, birliğe devam et, birliğe devam et, devam et, birliğe devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Tek.
Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Aldım kürünü lan.
Bırakma. Aldım toplonka.
Sen de Z tara Z tara.
Kafana Z çek beni, çek beni, beni çek, beni çek, beni çek, beni çek.
Z tara Z tara Z tara.
Beni çek. Kafana torment düştü oraya. İleri patla, ileri patla, patla ileri, ileri patla, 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 patla.
Aldım 10.
Aldım o patla.
Bıraktım.
Patla, patla. Ataklarını kırdım. Z tara, Z tara, kafana Z tara, kafana Z tara, kafana Z tara. Birli, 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 birli.
Evet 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 öldü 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 öldü.
Birli, birli, İlker tek, ölme lan.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Kafana torment hazır. İleri doğru koşma Roşan. Geri gel, geri gelin bak. Bir tur geri çık. Dön şimdi bir daha. Dön şimdi bir daha. Z tara birliği. Bırakma. Bırakma. Birliği bırakma. Bırakma. Bırakma birliği. Birliği bırakma süperli. Birliği bırakma. Önünde kaldı bak. Önünde kalanı DB atıyorum bak. Önünde kalana. Hazır. Torment düştü kafana. Patla önüne doğru.
Oyna Z'den ataklarını kırdım. Oyna Z'den Z tara, Z tara, Z tara, Z tara, Z tara, birliği. Z tara birliği, Z tara parası düştü. Bırakma Z'den. Bırakma, bırakma, bırakma.
Aynaya geç. Tamam mı? İleri magesine bir link bekle.
Bırakma. Hazır. Ben sendeyim, bekliyorum.
Hazır.
3, 2, 1.
3, 2, 1 atla.
Atla atla patla.
Magesi birli, birli, birli beyler birli. Evet.
Oyna Z'den. Z tara, Z tara, Z tara, Z tara.
Birli, birli, birli.
Devam et. Bizi
Desin açıldı beni
Ömer beni
çekmen lazım. Bizi çekmen
söyle bana.
öne taşı.
lazım. Bizi çekmen lazım.
Ömer beni öne taşı.
Seni bir aldım yanıma. Devam et.
Aldım bir onka. Z tara birliği. Birliğe koş, koş birliğe koş.
Devam et, devam et, devam et. Desin mage beni.
Torment attım oraya. Patlayın oraya. Patlayın oraya. Patla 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 oraya. Patla quality. Ölme, tekini aldım havada.
Desin mage bir sola dön Z çevir. Sola dön Z çevir. Sola git Z çevir, Z çevir, Z çevir.
Oyna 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 Z'de.
Sola git.
Parası düştü. Kafana kafana arkanda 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 arkanda. Mage Eskent o bizim. Bizim Mage Eskent o. Bizim Mage Eskent o öldü o öldü öldü öldü. Anasını siktim, kafasına torment attım.
Tamam, devam et. Tara şimdi.
Atmadım. Dön birliğe. Malis düştü. Bırakma birliği. CC Priest bu.
Price kes, price kes.
Birliği kes. Birliği kes. Birliği kes. Birliği kes. DB'si bu. Kafana torment düştü. Bırakma o birliği. Bırakma bırakma bırakma. Orospu çocuğu. Bir sene de bu saatten sonra farm yok. Oyna Z'den.
Bunlar şey lan.
Koş önüne.
Meteorlar. Desin beni hazır. At, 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 at.
Atla atla vur atla vur atla vur vur.
Oğlum bu bar ne?
Koş önüne dümdüz.
DC bitti. Bir dakika kaldı zaten.
Anasını s**.